Vazgeçebilmenin sırlarını öğrendiğinde bu dünyada hiçbir şey seni geride bırakmaktan ve yeniden başlamaktan alıkoyamayacak. Belki şimdiden sorgulamaya başladın, ne yapıyorum burada diye. Derin bir nefes al, dik bir oturuşa gel ve gözlerini kapat. Eğer gözlerini kapatmak huzursuz hissettiriyorsa hafif açık bir şekilde bir yere odaklayabilirsin. Bugün yeni başlayanların kolayca uygulayabileceği bir teknik olan kare nefes tekniğini çalışacağız ve vazgeçebilmek üzerine bir meditasyon yapacağız beraber. Bu nefes tekniğini öğrendikten sonra dilediğin yerde, trafikte, iş yerinde, uyumadan önce kendi kendine yaptığında sinir sistemini sakinleştirdiğini ve tüm vücut fonksiyonlarını düzenlediğini fark edeceksin. Önce burnundan derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Ritmini kaybeden nefes seni savaş ya da kaç moduna sokar. Biz bugünkü nefes tekniğiyle birlikte nefesi sıfırlayıp sinir sistemimize yeniden başlama komutu vereceğiz. Zaten şu an bu videoyu başlatarak gerçekten yeni bir yaşam için bir adım attın. Lütfen devamında zihninin şüpheleriyle, dalgalarıyla uzağa sürüklenmek yerine akıntı yönünde kendini yavaşça bırak. Nefesin tüm vücudunda rahatça dolaşabilmesi için dik bir omurgayla oturuyor olman önemli. Bağdaş kurmak, ellerini dizinin üzerine bırakmak, gözlerini kapamak, sessiz ve sakin bir ortamda yapmak opsiyonel. Kare nefeste aldığın, tuttuğun ve verdiğin nefeslerin sayısı eşit. Şöyle ki, içinizden 4'e kadar sayarken burnunuzdan yavaş ve derin bir şekilde nefes alın. Nefesi tutun ve yine 4'e kadar sayın. Ve aynı tempoda yine 4'e kadar sayarak nefesinizi verin. Ve nefesi verdikten sonra tekrar tutun. Beraber bir kez deneyelim, yaptıkça çok daha rahat anlaşılıyor. Önce burnundan rahat bir nefes al. Ve nefesi tamamen boşalt. Başlıyoruz. Al, 2, 3, 4. Tut, 2, 3, 4. Ver, 2, 3, 4. Tut, 2, 3, 4. Al, tut Ver, tut. Al, tut, ver, tut. Bu nefesi çalışırken kare şeklini görselleştirmek benim pratiğimi kolaylaştırıyor. Yani alırken sol alt köşeden yukarıya doğru yükseldiğini, en tepede tuttuğunu ve sonra aynı hızda göğüs kafesimin aşağı indiğini ve sonra tekrar tutarken başladığım noktaya geri döndüğümü hayal ediyorum. Bu kez de böyle dene. Nefes alıp vermeye devam ederken nefesten uzaklaşabilir, düşüncelere dalabilir. Hatta bir şeyleri sorgulamaya başlayabilirsin. Eğer böyle hissedersen paniğe kapılma. Çünkü bu çok normal. Zaten nefes çalışması ve meditasyonla aslında ulaşmak istediğimiz bu anı fark edebilmek. Sıkıştığını, sinirlendiğini, korktuğunu fark ettiğin an nefese geri dönebilmek. Tekrar kareyi düşün. Al, tut, ver, tut. Aslında bu kadar kolay. Bu nefes tekniğini gün içinde zihnini sakinliğe döndürme ihtiyacın olduğu her an 5 dakika kadar kısa bir molada ya da meditasyon ve yoga pratiğinden önce odaklanmak amacıyla kullanabilirsin. Önemli olan bu kası güçlendirmek için tekrar etmen. Biliyorum, bunun için konfor alanından çıkman gerekiyor ve aslında konfor alanından çıkabilmek en büyük vazgeçebilmek. Geçmişten taşıdığın yüklerden, kendine koyduğun engellerden, kendinle ve başkalarıyla olan toksik ilişkilerden vazgeçebilmek. Gözünün önüne bazı kişiler, olaylar gelmiş olabilir. Bedeninde bir yerler kasılmış veya sıkılmış olabilir. Önce kendinin elinden tut. Ellerini o bölgeye koy. Ya da o kişiyi gözünün önüne getir. Ve onu şifalandır. Nefesinle, varlığınla, kalbinle.
Ve artık o duygudan vazgeçebilmenin hafifliğiyle beraber ellerini yeniden çöz. Bedenini taramaya başla. Saç diplerinden başla. Kaşlarının ortası rahat. Dudak kenarları rahat. Omuzlarını geriye doğru çevir. Aşağı doğru bırak. Göğüs kafesin açık. Bel rahat. Kalçalar rahat. Bacaklar belki biraz uyuşmuş olabilir ama canlılar. En önemlisi kalbine bak. Kendini gözlemle. Bu çalışma sana nasıl geldi? Seni zorladı mı? Ya da tam tersi rahatlattı mı? Nefesin şu an nasıl? Kalp atışların nasıl? Bunları gözlemle. Seni iyileştirecek gücün sende olduğunu hatırla ve gözlerini açmadan ellerini birbirine doğru sürtmeye başla. Pratiği bitirmeden baş ağrınıza da çok iyi gelecek birkaç hareket yapacağız. Ellerini birbirine sürttükçe avuç içlerin ısınsın ve kendi enerjinle avuçlarının ayasını göz kapaklarının üzerine bastır. Ve sonra bastırarak yukarı ve şakaklarına doğru çekmeye başla. Hem baş ağrına iyi gelecek hem de ders çalışırken, işine konsantre olmaya çalışıyorken odaklanmanı kolaylaştıracak. Bir kez daha beraber yapalım. Önce avuç içlerini sürt, sonra göz kapaklarını bastır ve ellerini bastırarak önce yukarıya sonra şakaklarına doğru çek. Şimdi parmak uçlarımızı kullanacağız. Kaşlarının ortasını yine hafifçe bastırarak önce yukarıya ve sonra yana doğru çek. Şakaklarından bu kez aşağıya, sonra kulaklarının arkasına ve boynuna doğru devam etsin. Bir kez daha. Ellerini önce kaşlarının ortasını yukarıya çekti. Sonra alnını iki yana açtı. Ve şakaklarından kulaklarının arkasına doğru ve sonra boynuna doğru indi. Ve nefes verirken rahatladı. Şimdi parmak uçlarınla alnına küçük küçük masaj yap. Göz altlarına, yanaklarına, gözlerinin üzerine, tekrar alnına parmak uçlarınla nazikçe masaj yap.
Bunu başkasına yaptığınızda da bu arada çok iyi geliyor. Ama önce kendine. Ve şimdi ellerini saç diplerine doğru geçir. Parmaklar hala güçlü ve aktif. Ve saç derine masaj yapmaya başla. Sanki duşta şampuan yapıyormuşsun gibi. Hatta ben saçlarımı açacağım, daha rahat oluyor. Parmak uçlarında çok güçlü sinirler var. Saç diplerine parmak uçlarına masaj yap. Kendini hazır hissettiğinde ellerini kalbinin ortasına doğru getir. Bence değişmeye hazırsın ki buradasın. Bu videonun sonuna kadar geldin. Bundan sonra bunu tekrar etmek, her gün yapmak, sıkıştığında nefese dönmek senin elinde. Nasıl hissettiğini sen de bizimle yorumlarda paylaş ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutma. Namaste.